Selam sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim. Bugün oğlak mı terazi mi dedim, oğlak evet dedim. Fal yorumuma geçmeden önce kanalıma abone olup beğeninizi unutmayın. Sevgili oğlaklar, bakın iki çift anahtar. Birinci anahtar kalbinizi açabilir, ikincisi ise kariyeriniz, işiniz olabilir. İki kapının açılması iki önemli fırsat veya iki seçenek anlamına gelebilir. Aynı zamanda çözüme ulaşmak. Aşkta da iki kişinin kaderinin kesişmesi olabilir. Hemen sizi izleyen bir şahıs var anahtarın altında, bakın gözlüklü. Bu da geçmişte çok istediğiniz ama başaramadığınız bir olayın gün yüzüne çıkması anlamında. Ters dönmüş bir E ve T harfi. Evet, T harfi teklif de olabilir, tekrar da olabilir veya isminin adı T olabilir. Böyle bir insandan da bu anahtarın ucunda olduğu için güzellikler göreceksiniz ya da dostluklar göreceksiniz. E harfli insanın da ters dönmesi ise geçmişte sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Belki de affedersiniz dost kazığı görmüş olabilirsiniz. Bundan dolayı da bazı geçmişte yaşanan sıkıntıların tekrar daha yaşamayacaksınız anlamında. Evet, bir genç birisi var. Elleri belinde. Bakın siz de görebilirsiniz. Karşısında da padişah gibi. Bakın, evet, yine bir figür. Burada aile bireyleriyle birlikte bir ortak bir karara varacaksınız. Bu ne olabilir? Kariyerle ilgili yorumladığım için evinizde çocuklarınızla alakalı, başarıyla alakalı bir olayla ilgili karar verme aşamasındasınız. Ve inanıyorum ki karşınızdaki eğer kendi evladınız ise onunla ilgili güzel kararlar vereceksiniz. O evladınız da sizi mahcup etmeden kendi başarısını kendi kendine ya da biraz da şansıyla beraber güzel bir şekilde iyi bir yere gelecek diye düşünüyorum. Bu evlat olmayıp da başka şeyler düşünen, niyetlenen oğlak burçları, sizin de neyle alakalı niyetiniz var ise yine aile büyükleriyle beraber bir araya gelip ortak bir karar verip iyi şeyleri imza atacaksınız. Hatta şurada bir bakın yine bir figür ve kucağına almış bir kişi. Yani yine aileyle ilgili Oğlak burçları bu ara hep aileyle ilgili şeyleriniz, falınız çıkıyor. Evet, ailenizle ilgili yine sizi kucağına almak demek, kaldırmak demek de sizinle gurur duyacak bir olay yaşanacak. Hemen burada bir şamdan şeklinde yine biliyorsunuz ki şamdan ve mum demek aydınlık anlamında. Bir de bu hemen önünde bakın bir yolculuk anlamına geliyor. Bir yurt dışı yolculuğu yapacaksınız. Burada çünkü çok açık önü. Bir yurt dışına gidebilirsiniz. Yurt dışı ile bir bağlantınız olabilir arkadaşlar. Ve hazır bir vaziyette yolunuz açık veya iş hayatınızla ilgili de yurt dışı bir bağlantınız olabilir. Makas görmek de yenilik anlamında. Yeni bir makas biliyorsunuz ki yeni açılan bir yerde bir kesim. Kendi işinizle ilgili bir açılım yapabilirsiniz veya başka bir yere geçiş yapabilirsiniz veya işinizle ilgili terfi alabilirsiniz. Bununla ilgili güzellikler görünüyor. Bir de arkadaşlar bu arada hemen bir şey söylemek istiyorum. Ben zaman zaman bir bekleyerek tabii ki fal bakınca ben şöyle bir şey var. Doğaçlama baktığım için herhangi bir montaj yapmıyorum. Dolayısıyla da beni bu şekilde kabul edin. Arada sırada duraklamalarım olabilir. Artık yaş itibariyle de beni hoş görün. Evet, burada da yine bakın yıldız var. Hemen yıldızınızı daha çok şöyle yaklaştırıp göstereceğim. Yıldızınızı lütfen bakar mısınız? Yıldızınızı şöyle yaklaştırıyorum. Bakın yıldız, evet, gördünüz inşallah. Bakın şurada. Evet, yıldızınız çok parlak Oğlak burçları ve önünüzde çok güzel fırsatlar var. Aşkla da alakalı, evli iseniz de yuvanızla alakalı tüm fırsatlar sizin elinize geçecek ve çok güzel bir hayatınızı idame ettireceksiniz. İkili ilişkilerle yeni başlangıçlar da olabilir. Bekarlar için bu tabii ki geçerli. Evliler için, çocukları olanlar için de çocuklarıyla ilgili güzel başarılar görüyorum. İyi bir yere geleceğini görüyorum. Şanslılar diye düşünüyorum. Evet Oğlak burçları, bugünlük bu kadar. Yine sizle tekrar beraber olacağım. Beni izlemeye ve kanalıma abone olmayı unutmayın.